Öncelikle bu ortamı tekrar bize nasip eden Rabbime şükürler olsun. Çünkü gerçekten uzun bir süreden beri böyle bir yarış, böyle bir organizasyonu özlemiştik. Yani gözetmenlerimizi, sizleri, arkadaşlarımızı, yarışçılarımızı, çalışanlarımızı tekrar burada bir arada olmak bizi de çok mutlu etti. Böyle bir günü görünce ben de bu fırsatı kaçırmak istemedim. İmkan olan kategorilerdeki araçlarla katılmak istedim. Kayıt klasman dışı olsa da ben çok zevk aldım. Umarım arkadaşlarımız da eğlenmiştir. Bugün gerçekten aynı anda birçok mevsimi beraber yaşadık. İnanılmaz bir yağmur, işte ıslak zemin, kazalar vesaire, güneşli, kuru zemin derken ciddi bir tecrübe oldu herkes için. Günün sonunda 4 tane yarış yapıldı. Herkes kupalarını aldı. Tabii bu yarışlar mekanik spor, araç kırılan, arızalanan, kaza bunlar oluyor. Dünyanın her yerinde bu böyle. O yüzden bizim tek isteğimiz bu pistlerin yaşaması, bu pistlerin hatta çoğalması. Tabii bu pistleri yapmak ayrı bir sorun, yaptıktan sonra işletmek ayrı bir külfet. İnşallah bu pistler daha uzun süre devam eder ve yeni katılacak pistlerle ülkemizde otomobil, motocross, motosiklet, karting gibi diğer bütün branşları da insanımız hem farklı karakterlerdeki pistlerde deneyim ve tecrübe yaşar. Yarın Avrupa'ya gittiği zaman daha hazır bir antrenman yapma fırsatı olur. Aynı şekilde bütün branşlarda, bu pistlerde sporcularımız imkan bulursa ben ülkemizden çok ciddi Ayhan Canlar'ın, Toprak Razgatlıoğlu gibi, Kenan Sofuoğlu gibi dünya şampiyonu olacak, Avrupa şampiyonu olacak ve bizleri temsil edecek birçok sporcunun yetişeceğine inanıyorum. Bizim de burada öncelik hem trafik, hem eğitim, hem ileri sürüş eğitimi ve sporcu kazandırıp işte milli sporcular yetiştirip ülkemizi Avrupa, dünya arenasında temsil etmesi en büyük arzumuz. İnşallah Rabbim bunları görmeyi hep beraber nasip eder. Biz burayı 10 seneyi geçti. 11 sene önce özel idareden ihale karşılığı kiraladık. 11 senedir burayı işte belli bir seviyede imkanımız dahilinde hizmet vermeye çalışıyoruz, işletmeye çalışıyoruz. Burada o süreçten sonra son 3, 4, 5 sene içinde özel idareler kapandıktan sonra mülk sahibi belediyeye geçti mahkeme kararıyla. Tabii mahkeme kararıyla belediyeye geçtikten sonra burayla ilgili ciddi bir kıymetli şehrin içinde rant olan bir alan. Farklı projelerle burayı farklı amaçlarla değerlendirme söz konusu gündeme geldi biliyorsunuz.
Dolayısıyla biz de bunun mücadelesini veriyoruz. Yani eğer bu pist kapanacaksa bize daha iyi ülkemizdeki sporcuları antrenman, eğitim, test yapacağı farklı bir pist olursa buranın kapanması gerektiğini, aksi takdirde başka bir yerde diğer projelerini yapıp bu pistin yaşamasına bari müsaade edilmesini defalarca birçok platformda söyledik. Federasyon başkanlarımızla görüştük. İlgili yetkililerle, il müdürlerimizle, valimizle görüşüyoruz. Tabii şu anda mülk sahibi belediye olduğu için oradan da tabii işte Sayıştay olsun, encümen olsun farklı kararlar, farklı kendi işlerindeki burayı daha rentable değerlendirme adına da düşüncelere giriyorlar bu sporu bilmeden. Bunun burada ne amaçlı, nereye hizmet ettiğini bilmedikleri için biz de bunları anlatmaya çalışıyoruz. Geçen federasyon başkanlarımıza da ziyarete gittik. Anlattık durumu. Fakat oradaki dünya ve kafa hesap plan biraz daha farklı düşünceler vardı. Biz 3 yıllık bir takvim verdik. O 3 yılın en son bir yılını okeylediler. İşte bu yıl sonuna kadar yarışlarımızı rahatlıkla yapacağız. Ama 2 yıl daha yatırım ve sporcularımızın ve sponsorlarımızın hazırlığı ve yatırımlarından dolayı biz bastırıyoruz. Onlar da değerlendiriyor. Bakalım süreç ne olacak? Biz mücadelemize devam edeceğiz inşallah. Burası çok eskiden karayollarınındı. Karayolları özel idareye spor tesisi olarak tahsis ediyor. Sizde kalsın, sizin bünyenize gelsin ama buranın tek şartı spor tesisi olarak işlemesi kararı. Tabii o süreçten sonra dediğim gibi özel idareler kapandığı için özel idarelerin mülkleri de belediyeye geçti mahkeme kararıyla. Bu süreçte de tabii mülk sahibi artık yeni sahibi belediye olunca o da kendi tasarrufundaki önceki şeyin hükmü kalkıyor. Yani o şerh olarak da bunu yazmamışlar anladığımız kadarıyla. Bir gerçek var ki maalesef Türkiye'mize, özellikle İzmir'imize böyle bir pist lazım. Ama bunun gelişmesi, güzelleşmesi, eski parkurun da dahil edilerek daha ulusal bir hale gelmesi, uluslararası yarışlarında yapacağı bir standarda gelmesi ya da yeni bir alanda, yeni bir bölgede, yeni bir pistin yapılması yani bu kaçınılmaz ihtiyaç. Yoksa bu spor ölecek. Yani maalesef böyle bir vahim bir durum. İnşallah bunu da üstesinden geliriz. Hem sporcularımız, hem kulüplerimiz, hem takımlarımız bu endişeden bir an önce kurtulur hep beraber.